Ah, ay kısa gidişler gelişler dışında dünyada uzun süre yaşayamam ki ben. Sürekli asla ben burada yapamam. Gitti sihir gücüm, görüyor musunuz?
Hı hı.
Güzellik iksirlerimi nasıl yapacağım?
Heh, şuna da bak. Oyuncaklar dünyasındaki tüm oyuncaklar buz kalıbına dönüştü. Bu hala burada güzelliğinin peşinde.
Hiç de değil. Tabii ki onları da düşünüyorum. Ama baksana buraya kısılıp kaldık.
Ne yapacaksınız Kulina Hanım? Tekrar sihir yapana kadar burada kalırsınız artık.
Çocuklar sorun değil de Hakan'a ne diyeceğiz peki?
Aman bir ahbabımız deriz. Zaten Hakan daha önce Kulina Hanım'la tanıştı. Hatırlasana kızım.
Doğru ya.
Evet, her şey normale dönene kadar burada kalmak en iyisi. Makbuş ya. Benim midem kazındı. Bir şeyler hazırlasan da yesek ha.
Tabii. Getiriyorum.
Aa, ay Şoker nazik olsana biraz.
Sen de öyle aval aval suratıma bakacağına şu televizyonu aç da izleyelim. Canım sıkılır benim burada şimdi.
Şoker, sen burada kalamazsın.
Nedenmiş efendim? Kulina kalıyor ama.
Canımız kimi isterse onu misafir ederiz bir. İkinizi birden idare etmek daha zor olur iki. Hadi bakalım yaylan şimdi.
Yapmasana ihtiyar cadı.
Sus, gösteririm ben şimdi sana cadıyı.
Ah. Ya vurmasana. Ya, ya beni dışarı atamazsınız.
Al. Al.
Ay, ay,
Ha?
Arsız seni.
ay, ah.
Yürü.
Ya Kulina şuna bir şey söylesene ya.
Yürü bakayım.
<laughs>
Hadi.
Ay ben de misafirim burada, ne diyeyim ayol?
Ha.
Ya burada kalmak istiyorum. Ah, tamam yemek istemem.
Ay.
Bir köşede kıvrılı otururum söz.
Hadi. Git dedim sana.
Yapmasana.
Yürü.
Ay, seni var ya seni.
Aa.
Seni var ya seni.
Yürü.
Ah. Ah, Kulina ya.
Aa.
Ah.
Yürü. Aa.
Ya beni de içeri alın. Ne olur.
Ay yapışkan Şoker.
Dünya gözüme çok korkutucu görünüyor. Dışarılarda ne yaparım ben? Üstelik sihir gücüm de yok. Nana! Kulina! Hadi ama. İnsafsızlar. Vicdansızlık yapmayın ya. Açsanıza şu kapıyı. Nana! Kulina! İnsafsız kadınlar.
Ay size de rahatsızlık vereceğim.
Aa, hiç öyle şey olur mu Kulina?
Aa, ne kadar ayıp, bu sözünüzü hiç duymamış olayım.
Sağ olun, çok sağ olun.
Hatta Hakan'a söyleyip ortalığı bulandırmamıza hiç gerek yok. Benim odamda kalırsınız, idare ederiz.
Hı, en iyisi. Şimdi Hakan bir yığın soru sorar, işleri iyice karışır.
Siz nasıl istiyorsanız öyle olsun.
Ne olur beni dışarıda bırakmayın. Tamam, bütün evdeki işleri ben yapacağım. Acıyın bana. Alın beni de içeri. Lütfen.
Bu mendebur hala gitmemiş mi?
Kulina!
Ay oyuncaklarım ne haldedir? Umarım donmamışlardır. Kendi başlarına ne yaparlar? Akıl edip Yüce Konsey'e gitseler bari. Hoş onlar da bu işten bir şey anlamadılar ki. Üf.
Elimizden hiçbir şey gelmiyor. Ne kötü.
İhtiyar!
Aa,
İhtiyar! Makbuş Sultan!
aman.
Ay yapışkan! Ay üf.
Nana! Nana! Kulina! Nana!
Seni hırsız seni. Demek parasını vermeden kaçarsın ha?
Dur abi!
Hırsız seni ha?
Şoker'in sesi kesildi gitti herhalde. Aslında onun için de üzülmüyor değilim. Ne yapacak zavallı sokaklarda?
Aman düşündüğün şeye bak Kulina Hanım. Koca adam taşı sıksa suyunu çıkarır vallahi.
Nasıl yani?
Yani ona bir şey olmaz. Başının çaresine bakar, merak etmeyin. Aa, bana niye öyle bakıyorsunuz? Bana bakın, Hakan onu görürse yandığımızın resmidir. Evde nasıl tutardık söyler misiniz?
Hı hı.
Hani seni görse sorun olmaz. Ama onu bir görürse... Ay nereden çıktı bu adam diye delirir vallahi.
Doğru.
<laughs>
Şoker değil mi bu?
Ta kendisi. Ne hale gelmiş baksana.
Allah rızası için bir sadaka. Açım, hastayım. Memleketime gidemiyorum.
Abartma amca, bu kadar da kötü olamazsın.
Kötü, daha kötü. Lütfen bir lokma ekmek verin bari.
Allah versin. Hadi amca.
Hayır Yağmur kızım. O adama hiçbir şey vermeyeceksin. Hadi oradan. Koskoca adamsın. Git çalış. Dilenmeye utanmıyor musun? Hem okula girmek de yasak, anladın mı? Hadi çık dışarı. Çık dışarı.
Dur Keltoş. Vallahi açım ben.
Çabuk dışarı. Bir de küstah küstah terbiyesizce konuşuyorsun. Allah Allah. Bizim Hadime'ye amma da benziyor değil mi çocuklar?
Yok canım, bizim Hademe daha uzun boylu, daha bir şişman öğretmenim.
Aa, öyle mi?
Hı hı.
Allah Allah, ne bileyim <laughs> ben benzettim herhalde. Hadi bakayım sizler sınıflarınıza.
Hadi gel.
<laughs> İnsanlık ölmüş canım.
Bir lokma ekmek için katlandım şu rezilliğe bak. Ah Şoker, sen bu hallere düşecek adam mıydın? <laughs> Seni var ya seni. Seni var ya seni. <laughs> Açım! <laughs> Başıma gelmeyen kalmadı. Ne yapayım? Bana acıyıp içeri almalarını beklemekten başka çarem yok. Bu insanlar sihir yapmadan nasıl yaşıyorlar anlamadım. Asıl onların yaptıkları bir mucize doğrusu. Yarım ekmek döner 5 YTL. İnanılır gibi değil. Uf, karnım gurulduyor. İhtiyar cadı. Bir lokma ekmek bile vermedi bana. Neyse. Şuraya saklanayım da gelen giden görmesin beni. Sihir yaparak kaybolamayacağıma göre. Ay, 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 ay. Ah Kulina, ah. Ay. Yalvarırım beni içeri alın. Açlıktan ölüyorum. Hava da soğumaya başladı. Bari bir parça ekmek ver ihtiyar cadı.
Hadi oradan. Allah versin.
Ay.
Ay yine geldi bu. Şimdi herkes gelecek, başımızda derde girecek.
Ben onunla bir konuşayım Makbuş.
Hah, konuş yavrum.
Kendi sihirle yapsın ekmeğini.
Şoker?
Geldim geldim Nana. Lütfen beni yaptıklarım için affet ve içeri al hadi. Yorgunluktan öldüm. Ayrıca çok açım.
Ya saçmalama Şoker. Şimdi herkes gelecek, seni burada görmemeleri lazım. Lütfen çek git.
İyi ama nereye gideyim? Hiçbir yer bilmiyorum ki. Sihir gücüm de yok. Beni böylece kapının önünde bırakamazsın lütfen Nana. Beni içeri al. Saklanırım. Kimseye görünmem, söz veriyorum. Lütfen lütfen.
Ay Şoker, bu ne hal?
Aa!
Ay suratının haline bak.
Laftan anlamıyor bu.
Ben şimdi tavamı getireyim.
Aşk olsun Makbuş yani. İyi ki şu tavayı öğrenmişsin. Ah güzel hanımefendiciğim. Beni sokaklarda bırakmaya nasıl yüreğiniz el veriyor? Yalvarırım beni içeri alın. Ne derseniz yapmaya hazırım. Lütfen lütfen lütfen.
Ay içim acıdı yani.
Ay benim de. Hadi gel bakalım.
Yaşasın yaşasın.
Ay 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 ay.
Teşekkür ederim. Ah, çok sağ olun. Beni o vahşi dünyanın ortasında tek başıma bırakmadınız ya. Allah tuttuğunuz altın etsin yani. Ah yemek ah.
Ay. Onlar misafirler için.
Aşk olsun Makbuş. Ben de misafir sayılırım. Şurada açlıktan öldük herhalde. Ay.
Geldiler. Çabuk yukarı.
Ah!
Ay.
Şoker çabuk yukarı.
Hadi,
Kulina.
Çabuk Şoker.
hadi çabuk çabuk.
Çabuk.
Hadi, hadi.
Hadi.
Hadi hadi hadi.
Tamam.
Hah tamam.
Ah.
Ah, Şoker yeter artık, başım döndü, otursana.
Ah. Ah. Oturamam efendim. Açlıktan zafiyet geçiriyorum. Ama sen yemek yemediğin için benim halimden anlamazsın tabii. Uf, şu nana iki lokma bir şey getirseydin de işe yarasaydı.
Sana inanamıyorum yani Şoker. Şu an başımızda olan felaketi anlamıyorsun herhalde.
Ah, aman. Oyuncaklar dünyasında yaşamaya hiç meraklı değildim. İyi oldu.
Ya sihir gücün?
Ha, bak o çok kötü oldu işte. Sihir gücümüz olmadan biz bir hiçiz. Onu anladım. Şu insan olma meselesini tekrar bir gözden geçireceğim.
Düşünmene gerek yok sersem. Çünkü Nana insan olacak, sen değil. Buna asla engel olamayacaksın.
Orası hiç belli olmaz cicim. Neyse. Yani gece yarısına kadar dönmezsek 100 yıl boyunca burada kalacağız öyle mi?
Evet ve sihir gücümüz de olmayacak.
Of, işte buna katlanamam. Karnımı doyurmak için sabah 9 akşam 5 çalışamam doğrusu. Yok, bu hiç bana göre değil. Korkunç bir yaşam. <laughs> Hadi Kulina gidelim buradan.
Aa.
<laughs> Ne?
Şoker, biraz sakin olsana.
Aman yemek. Evet, işte dünyadaki en güzel şey.
Ay yavaş ye, boğulacaksın.
Açlıktan ölmektense yemek yiyip boğulayım daha iyi. İşte şimdi kafam çalışmaya başladı. Ama halimiz çok kötü öyle değil mi? Hatta berbat. Nana! Sihir gücümüz bir daha asla geri dönmeyecek mi? <laughs>
Şşt! Şoker biraz sakin ol. Şimdi seni duyacaklar.
Karnı doydu ya, aklı başına geldi.
Başımıza bunlar değil mi gelecek Kulina? Ne talihsiz başımız varmış. Gelmeyeceğim.
Yok yemem.
Biliyorum.
Şoker, dönebilecek miyiz?
<laughs> Ben burada kalmak istemiyorum. Ben yurdumu istiyorum.